Merhabalar, S C A Eğitim Danışmanlık YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben psikolojik danışman Sena Ceylin Aksoy. Bugün diyetisyen arkadaşım Sevim'le birlikteyiz ve beslenme üzerine konuşacağız. Sevim, kendini tanıtmak ister misin?
Tabii ki. Ben diyetisyen Sevim Küççükoğlu Başpınar. Şu anda kendi kliniğimi işletiyorum. Ceylin'in daveti üzerine YouTube'a konuk oldum bugün. Beslenme hakkında konuşacağız.
Evet, hoş geldin. İyi ki geldin.
Hoş bulduk.
Ee, şöyle başlayabiliriz. Danışanlarınla görüşürken beslenme ve ruh hali ilişkisi üzerine ne gibi durumlar gözlemliyorsunuz?
En çok gözlemlediğim şu, stres, yorgunluk ya da mutsuzluk anında danışanların kendilerini yemeğe vermeleri ve bu sebeple kilo almaları, sağlıklarının kötü etkilenmesi.
Hı hı. Hı hı.
En çok karşılaştığım tablo bu oluyor.
Hı hı.
Yani stres ya da üzüntü anında danışan kendini mutfakta buluyor.
Hı hı.
Genelde de böyle kötü hisler sebebiyle mutfakta bulununca da genelde abur cubur tüketiliyor.
Evet.
Abur cubur tüketimi de sağlık sorunlarına neden olmuş oluyor. Yani kişi yorgun, stresli, üzgünse, kötü besleniyorken daha böyle mutlu, e, huzurlu hissettiğinde daha sağlıklı beslenmeyi, e, hayatına yer verebiliyor gibi söyleyebilirim.
Hı hı. Evet. Peki mesela böyle durumlarda ne gibi önlemler alıyorsunuz? Yani diyelim ki ben üzüldüm, e, veya stresliyim ve dediğin gibi duygusal anlamda açlık yaşıyorum ve bunu bir şekilde bastırmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Ne gibi bir, bir yöntemle biz bunu önleyebiliriz?
Ben genelde danışanlarıma, e, böyle anlarda şunu öneriyorum.
Hı hı.
E, öğün yaptınız, yeni yaptık ama yarım saat kırk dakika içinde tekrar acıktık.
Hı hı.
Herhangi bir sağlık sıkıntısı yoksa danışanın, herhangi bir kan değerlerinde bozukluk yoksa bir bitki çayı, kahve gibi bir şeyle bir geçiştirmeye çalışıp on beş yirmi dakika bekleyip hala açsam evet o süreçte evet gerçekten küçük bir öğün yapayım.
Hı hı. Hı. Hı hı. Hı hı.
Ama baktım on beş dakika, yirmi dakika ya bir yürüdüm ya bir müzik dinledim ya bir kahve çay içtim.
Hı hı. Hı hı.
Biraz daha açlığım bastırıldı, hala o şeyi istemiyorum. O zaman demek ki duygusal açlıkmış diyorum ve bunun farkında olarak yemelerini istiyorum aslında.
Hı hı. Evet.
Bunun farkında olarak yendiğinde de bir süre sonra bu duygusal yeme daha kolay bir şekilde halloluyor.
Tabii, yani orada aslında farkındalığı arttırmak ve farkındalık üzerine tabii bir yandan da hani burada disiplinli bir şekilde, istikrarlı bir şekilde sürdürebilmek de lazım.
Evet. Evet. Tabii, yani her zaman, e, yüzde yüz uyumlu olabilecek bir şey değil bu bence.
Hı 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 hı.
Çünkü ben de bir diyetisyen olarak duygusal açlık yaşayabiliyorum.
Tabii.
Ve, e, bazen ben de kendimi yanlış şeylerle beslenirken bulabiliyorum ama uzun vadede hani hep aynı şeyi söylüyoruz. yüzde seksen sağlıklı beslenme olduğu sürece yüzde yirmi arada böyle duygusal açlıklar ya da başka kaçamaklar olduğu sürece genel ha-, haliyle sağlık öyle kolayca bozulabi-, bozulabilen bir şey değil.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, gayet bütüncül, bütüncül bir koruma sağlanabilir.
Anladım. Peki mesela biz bu sağlıklı beslenmeyi sürdürülebilir kılmak için neler yapabiliriz ya da psikolojik anlamda hangi beceriler gerekli ki biz bunu sürdürelim?
Hı hı. Hı hı.
Ben genelde gene danışanlarıma sezgisel yeme farkındalığı oluşturmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Eğer danışanla bunu yürütemiyorsam bir psikologdan da yardım, e, almasını talep ediyorum kendisinden.
Hı hı.
Sezgisel yeme de tamamen kısıtlayıcı diyetleri reddeden, e, insanın kendi bedeni için açlığına tokluğuna göre beslenmesi gerektiğini, bedeninin iyiliği için beslenmesi gerektiğini, e, savunan bir teori diyeyim ya da bir kavram diyeyim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama bunu oturtmak tabii biraz zaman alıyor.
Hı hı.
Yani ta çocukluktan, çocukluk çağından itibaren gelerek sağlıklı bir beslenme düzeni oturulması gerekiyor ki kişi bunu daha kolay adapte olsun.
Hı hı. Evet.
Ama şu an günümüzde, e, uzun süre sağlıksız beslenen, uzun süre duygusal ataklar yaşayan birinin bunu hemen yapması kolay değil. O yüzden biraz zaman verip birlikte çalışarak, işte hem psikologla hem de, e, diyetisyenle birlikte çalışarak sezgisel yeme farkındalığı oturursa, bu beceri kazanılırsa daha sürdürülebilir bir beslenme olur.
Hı hı. Evet, evet. Ya orada belki de hani dediğiniz gibi zaten kişinin kendini tanıması, kendini tutabilmesi, bunların her biri önemli beceriler açıkçası.
Evet. Hı hı. Evet.
Bazen beceri kazanmak için de hani zamana ihtiyaç olabiliyor aslında.
Tabii tabii. Yani biraz kendine zaman verip biraz da o becerilerini kuvvetlendirmesi için kendine alan tanıması gerekiyor.
Hı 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 hı.
Yoksa her şey kolaylaşıyor sonrasında.
Evet. Tamam. Ee, Günümüzde sosyal medyanın yarattığı bir ideal benlik algısı var Sevim ve e, bu tabii ki hem yetişkinleri hem çocukları etkiliyor.
Hı hı.
Peki mesela danışan olarak senin fark ettiğin şeyler var mı bu konuyla ilgili?
Şöyle, çocuk danışanlarımda da yetişkin danışanlarımda da aynı şeyi görüyorum.
Hı hı.
Ee, sosyal medyada gördükleri tek, tek tip bir beden algısı var.
Hı hı.
İşte kızlar daha ince, zayıf olmalı ya da işte erkekler daha kaslı, güçlü olmalı gibi.
Hı hı.
Ve bunun yüzünden, e, çocukluk çağında bile çocuklar, işte gençler bile kendilerini çok kısıtlayıcı diyetlere sokabiliyorlar.
Hı hı.
Ve bu, e, sandığımızdan daha fazla kötü etkiliyor aslında. Çünkü küçük yaşta tam büyüme gelişme döneminde hem beyin gelişimi hem fiziksel büyümenin çok iyi olması gereken bir dönemde kısıtlayıcı bir diyet yapmak aslında bedene yer-, gereken kadar bir yakıt vermemek demek.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Ve bu diğer işte fiziksel, zihinsel gelişim, organlarda sıkıntılar yaşaması demek yani ileride.
Evet.
O yüzden bence sosyal medyanın gerçekten etkisi olumsuz yönde büyük.
Evet.
Çünkü keşfetimiz hep onlarla dolu.
Kesinlikle ya dediğin gibi hani görüyoruz ve tabii ki hem yetişkin olsun hem çocuk olsun gerçekten böyle insanların kendilerine döndüğü noktalarda oluyor.
Evet. Evet.
Ben aslında sana tam onu soracaktım. Hani bunun ilerideki yansıması nasıl olur diye. Ama dediğin gibi hem bilişsel anlamda hem fiziksel anlamda hem sosyal duygusal anlamda belki çünkü bir yetersizlikte hissedilen bir durum olabilir.
Evet. Evet.
Bunların her biri e, ilerleyen yıllar içinde bilinçaltında kalan veya gerçekten fiziksel olarak dışa vuran şekilde de gördüğümüz yerler olabilir bir yandan.
Evet, yani ya çok kısıtlayıcı bir şekilde beslenip anoreksiyaya çevirebiliyor ya da, e, kişi, e, bulimia, yani böyle, e, yemek sonrası kusarak kendini gene aynı kiloda tutmaya çalışıyor ya da overeating, yani çok fazla yiyip Bu sefer de obezitenin de üst, e, seviyelerine çıkıyor.
Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı. Hı hı.
Yani bunun bir, e, tek bir sonucu yok ama tüm sonuçları da kötü.
Evet, evet maalesef.
Evet.
Buradan mesela, e, yine çocuklara etkisinden konuştuk. Çocuklarla ilgili, çocuklara dair sorular da sormak istiyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, çocukların zihinsel, duygusal gelişiminde sağlıklı beslenmenin rolü nedir? Mesela bu işte sosyal medyanın etkisini olumsuz etkilediğinden bahsettik. Tabii ki, e, duygusal açlıktan bahsettik ama genel anlamda zihinsel, duygusal gelişimde sağlıklı beslenme nerede?
Evet. Şöyle, yani sağlıklı beslenen bir birey eğer çocukluk çağından bunu yapıyorsa, tam beyin gelişiminin en zirvede olduğu, fiziksel gelişiminin tamamlanması gerektiği ya da işte organlarının iyi bir temelde atılması gereken bir yaştayken sağlıklı beslenirse, yeteri kadar vitamin, yeteri kadar vit- e, mineral, yeteri kadar omega üç, demir, B vitaminleri bunları sağlarsa vücuduna bütün, e, aslında çark sağlıklı işlemeye başlıyor ve maksimum kapasitede oluyor her şey.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani beynin gelişimi de olabileceği genetik faktörler de çok önemli tabii ki ama olabileceğinin en iyisi olmak için sağlıklı beslenmek şart.
Evet. Evet. Hı hı.
Nasıl bir arabaya benzini iyi koysan, koyarsanız işte arabanın ömrü uzun oluyorsa aynı bir, yani beden de öyle, yani senin yakıtında bir gıda ve o gıdanın sağlıklı olması lazım ki sana iyi gelmesi lazım.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Sonra seni iyileştirmesi ya da iyi bir hayat sunması lazım.
Hı hı.
Böyle bir örnek verebilirim.
Tamam, teşekkür ederim. Ee, bazen çocuklar mesela kahvaltı yapmadan evden çıkmak isteyebiliyorlar.
Evet.
Aileleri de ister istemez endişeleniyorlar. Çünkü dediğin gibi beslenme gerçekten çok önemli ve o gıdayı, o yakıtı alacak ki okulda hani, e, güzel bir performans sergileyebilsin, öğrenmesi yerinde olsun, tam olarak hani zorluk yaşamadan ilerlesin.
Evet. Evet.
Bu duruma alternatif çözümler biz neler sunabiliriz?
Şöyle, genelde çocuklar sabahları, yani danışanlarımda en çok gördüğüm şu oluyor.
Hı hı.
Sabah yumurta yemek istemiyor çocuk ya da peynir yemek istemiyor.
Hı hı.
Ağır bir kahvaltı yapmak istemiyor. E çünkü alışmış işte yaz tatilinde dokuzda onda kahvaltılara.
Hı hı.
Şimdi sabahın yedisinde yapmak istemiyor.
Evet.
Şimdi böyle olduğunda annenin zorlayıcı tavrı ya da babanın zorlayıcı tavrı o besine karşı ekstra bir isteksizlik, iştahsızlık, sevmeme, reddetmeye yol açabiliyor.
Hı.
Bu küçük yaşlarda ilk ek gıda başladığından beri öyle.
Evet.
Ee, bunun yerine bence şöyle, yani çocuk yemek istemiyor. Zaten okulda çoğunun kahva, okul kahvaltısı diye bir saatleri oluyor ikinci teneffüste ya da işte kaçıncıdaysa.
Hı hı.
Ee, oku-, evden çıkmadan işte çiğ kuru yemiş karışımı, eğer benim çocuğumun, e, okula aç gitmesine gönlüm <laughs> razı değilse o zaman yani en iyi ihtimal bir çiğ işte kabak çekirdeği, badem, ceviz böyle bir karışım verip işte yolda giderken böyle yemesi söylenebilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onun yerine, e, işte yulafı sütle ya da işte yoğurtla lapa gibi yapıp işte meyveyle, işte daha böyle sağlıklı şeylerle, kakaoyla tatlandırılabilir.
Hı hı.
O şekilde verilebilir.
Hı hı, hı hı.
E, şekersiz granola tercih edilebilir gene yoğurtla ya da sütle. Bu yulaflı barlar oluyor. Hani böyle daha pratik, hemen, e, kuru yemişli ya da sağlıklı.
Hı hı, hı hı.
Gene onlar da şekersiz. Gene öyle bir şeyle güne başlattırılabilir.
Hı hı.
Ve yanına işte tam tahıllı, e, ekmekten ya da tam tahıllı bir karbonhidrattan işte peynirli bir tost sandviç hazırlayıp okulda yanına bu verilebilir.
Hı hı. Hı hı.
Birinci, ikinci, ikinci teneffüste de bunu tüketebilir. Bu en azından daha sağlıklı bir seçenek. Hem de besin reddine sebep olmamış olur.
Hı hı. Evet, ya bir de bu noktada aslında, e, tabii ki bu işin uzmanı sensin ama çocuk proteinini, yağını, karbonhidratını, mineralini, vitaminini dengeli aldıktan sonra onu mesela yumurtadan almasıyla farklı bir gıdadan alması, yine tabii ki hani sağlıklı olacak şekilde farklı bir gıdadan alması aslında birbirini dengeleyen şeyler oluyor diye düşünebilir miyiz?
Evet. Hı hı. Tabii. Şöyle, yani yumurta anne sütüne en yakın proteini içeren gıda.
Hı hı hı.
Yani yumurtanın yerine çok bir gıdayı koyamıyorum.
Tamam.
Gerçekten yumurta çok önemli bir gıda ama illa kahvaltıda yemek zorunda değil.
Hı hı.
Akşam sebze yemeğine kırılabilir.
Hı hı.
İşte akşam yemeğinde salataya eklenebilir. Okuldan çoğu ikide üçte geliyor. Hemen bir işte yumurtalı sandviç olabilir.
Hı hı.
Gene bir salata gibi bir şey olabilir.
Hı hı.
Çocuğa o bir şekilde o gün içinde gene yedirilir.
Hı hı.
Tabii ki keşke hepsi sabah uyanıp düzgün yumurtasını, <laughs> peynirini tam bizim istediğimiz gibi nizami yese ama bu çok mümkün olmayabiliyor.
Hı hı. Evet. Hı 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 hı.
O yüzden hani içimiz şu anlamda rahat olabilir. Hani proteinini yeteri kadar verdim çocuğumun. İşte bugün yumurta yedi, yarın yemeyebilir, sorun değil ama yeterli protein, vitamini sağladığım sürece çocuk da okulda uyuklamıyorsa bir sorun yaşamayız.
Hı hı. Hı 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 hı. Tamam, sevindim. Peki mesela okul çağındaki çocuklarda bu dengesiz beslenmeye kayarsa eğer, dediğin gibi hani gerçekten reddedilen bir süreçse, çünkü bazı çocukların, e, yemek seçiciliği olabiliyor ya da gerçekten yemek yemeyi sevmiyor olabiliyorlar bazen.
Evet. Evet. Evet.
Böyle durumlarda dengesiz beslenildiğinde dikkatlerine, odaklanmalarına, öğrenmeleri üzerine böyle ne gibi etkileri oluyor?
Şöyle, emm, eğer çocuklar aşırı şekerli, işte paketli gıda, yani hepimiz illaki çocuklarımıza para veriyoruz ki okulda diğer çocuklardan eksik kalmasın.
Hı hı.
Şimdi tek başına sadece beslenme de düşünülmüyor. Diğer çocuklardan geri kalmaması, hani onlardan zorbalık yaşamaması adına illaki biraz yanına bir para koyuyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte o parayla ne alacağını seçmesi konusunda ben anne baba olarak ona öncesinde rol model olmadıysam, e, çocuğun da okulda kantinde gidip sağlıklı şeyleri seçme ihtimali yok ki çoğu kantinimizde de zaten hep abur cubur var.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Maalesef böyle. Hani tabii sağlıklı seçenekler ekleniyor ama kim, e, yani kaçımızın çocuğu gidip sağlıklı bir şeyler alıyor gibi söyleyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Biraz arkadaşlardan da etkilenebiliyoruz. Yani abur cubur yediğinde aralarda ya da sağlıksız bir şeyler tercih ettiğinde, çikolata gofret yediğinde hem derste uykusu geliyor, öğrenme kapasitesi azalıyor, beyin gelişimi olumsuz etkileniyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani hiçbir faydası yok.
Evet.
Ee, çocuk evet enerjik oluyor ilk hemen on beş yirmi dakikada ama sonra bir anda şeker hızlı düştüğü için uykusu geliyor.
Hı hı. Evet, evet.
Gün boyunca bütün derslerde belki uyuklamalı ya da en azından düşük kapasitede anlayarak devam ediyor.
Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı.
Bu da tabii ki bizim için olumsuz.
Evet ya, bir yandan da mesela dediğin gibi zaten tabii ki e, beyin açlıkta olduğu zaman e, anlatılan şeyi öğrenmek veya o dikkati sürdürmek de çok zor.
Evet.
Bir yandan da duygusal olarak da etkiliyor olabilir.
Evet.
Çünkü e, şekeri bir anda yüklediğimiz zaman az önce de söylediğin gibi on beş yirmi dakika sonra vücuttan çekilmeye başladığında bu sefer bir sinirlenme hali yaşanabilir, arkadaşlarıyla anlaşmazlıklara sebep olabilir.
Hı hı. Evet. Evet, öyle de bakabiliriz. Doğru.
Evet, o da tabii ki böyle etkiliyor bir yandan. Onun için orada belki de e, en temelden e, market alışverişlerinde, evlere alışverişlerde de dikkatli seçildiğinde o zaman şekerli gıdalara veya daha zararlı olacak gıdalara e, yönelmek yerine belki de daha böyle farklı ve faydalı olabilecek şekilde ilerlenebilir.
Evet.
Peki mesela öyle bir durumda sen ne önerirsin? Yani biz beslenme çantasına neler koyalım ya da çocuklar neyi tercih ederse onlar için faydalı olur?
Şöyle, eğer hani imkanım varsa tabii işte ara öğünlerde yemesi için gene bahsettiğim işte çiğ kuru yemiş karışımları.
Hı hı.
Ya omega üçü çok zengin cevizin.
Tamam.
Yani omega üç zengin olan bir gıdayla beslendiğinde beyin gelişimin, e, çok iyi etkilenir ve zaten o yüzden de çocuklarımıza bebeklikten beri omega üç takviyeleri doktorlar tarafından öneriliyor.
Hı hı.
Ben onun çantasına koyarsam tamam, bu çocuğum için beyin gelişimi için faydalı bir şey vermiş olacağım ve çocuk onu da yiyecek gün içinde.
Hı hı.
Bunu bilmek bence anne olarak çok, e, besleyici bir manevi his gibi söyleyeyim.
Evet. Evet.
E, çiğ kuru, kuru yemiş karışımları eklenebilir.
Hı hı.
Gene bahsettiğim yulaflı barlar alınabilir. Daha sağlıklı işte evde galetalar yapılabilir, grisiniler yapılabilir, meyve, süt koyulabilir.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Hani böyle, ım, probiyotik yoğurtlarla yanına gene böyle meyveler, kuru meyveler eklenebilir.
Hı hı. Hı hı.
Biraz böyle mix karışımlarla, e, beslenme çantasına ikisinin uyumunu sevebileceği gıdalar koyarsak çocuklar bir süre sonra da onları tercih edecektir.
Hı hı. Hı hı. Evet, anladım. Peki mesela e, yetişkinler için e, hani süt böyle gerçekten daha şişiren bir tarafta olabiliyor ya.
Evet. Hı hı.
Çocuklar için ne düzeyde dersin?
Ya genelde biz hani şöyle söylüyoruz. iki yaşından sonra evet sütteki proteini biz sindiremiyoruz.
Hı hı.
Bu temel mantıkta doğru. Günlük kalsiyum ihtiyacı için fermente olan süt ürünlerinden almak daha doğru oluyor.
Hı hı.
İşte yoğurttan, kefirden almak daha iyi kalsiyum ama okula yanında taşıması için hani, e, süt iyi bir kalsiyum kaynağı.
Hı hı. Hı hı. Anladım.
E, eğer çocukta şişkinlik yapmıyorsa o küçük kutuların da artık laktozsuz olanları satılıyor.
Hı hı.
Belki şişkinlik yapmaması adına o tercih edilebilir.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, ben o yüzden danışanlarıma eğer süt hassasiyeti yoksa, herhangi, herhangi bir alerjisi yoksa e, öneriyorum.
Hı hı. Hı Günlük kalsiyum için.
Ya da bitkisel süt.
Hı hı.
Evet, ya da bitkisel sütler de tercih edilebilir ama tabii ekonomiye bağlı bu işler.
Hı hı, hı hı.
Yani <laughs> badem sütü, işte Hindistan cevizi sütü de tabii ki de daha da iyi olur.
Aynen. Hı hı, hı hı.
Ama dediğim gibi yani orada hangisini tercih edebiliyorsam kendime göre iyi seçeneği tutmak.
Evet, bütçe.
Evet, iyi seçeneği tutmak önemli olan.
Aynen. Hı hı.
Gidip çocuğum orada e, farklı bir gazlı içecek ya da gidip kantinden meyve suyu alacağına süt ayran içsin, benim için daha mantıklı geliyor.
Hı hı. Evet. Anladım. Orada faydasına aslında odaklanmak daha önemli.
Evet. Evet.
Çocuklardan bahsettik. Ee, yine çocuklara dair bir soru aslında.
Hı hı. Tamam.
Hangi besinler zeka geriliği veya böyle öğrenmede güçlük yaratıyor? Bazen çocukların çok uykusu geliyor, derse karşı dinleme konusunda yine zorluk yaşıyorlar.
Hı hı.
Tabii ki belli başlı gıdalar etkiliyor. Örneğin hani biz deriz ya, ayran içtim şimdi uykum gelir gibi bir taraftan.
Evet.
Çocuklar için bunlar hangileri?
Yani aslında böyle sağlıklı seçeneklerden çok hep aynı şeyi söylüyorum ama gene abur cuburlar, yüksek şekerli atıştırmalıklar, işte meyve suları, gazlı içecekler, aşırı şekerli atıştırmalıklar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunların hepsi, e, bir süre sonra şekeri çok hızlı yükseltip aniden düşürdüğü için herhangi yaşta olursak olalım bununla vücudun tolere etmesi çok zor.
Evet. Hı hı.
Yani o şeker hızlı düştüğü anda yorgunluk, halsizlik, bir anda böyle bir uyku hali gelecek ve çocuk gün boyu öğrenme becerisi olmadan gününü geçirmiş olacak.
Hı hı. Evet.
Yani ders geçireyim, eve gideyim, evde uyuyayım.
Hı hı.
Hani bu olacak kafasında her zaman ve dersi de derste öğrenmemiş olacak.
Evet. Peki mesela şekerin özellikle, çünkü bundan çok bahsettik, üzerinde de durduk.
Hı hı.
Şekerin bizim vücudumuzda kalıcı olarak iz bırakabileceği rahatsızlıklar nasıl karşımıza çıkar?
Şöyle, yani eğer, e, dedim az önce bahsetmiştim yüzde seksen yüzde yirmi olayı, eğer sağlıklı beslenmek bunun dışında yapıyorsam, yani, e, çok yüksek oranda abur cuburla besleniyorsam ve gerçekten sağlıksız besleniyorsam insülin direncine dönüşür, insülin direnci şeker hastalığına dönüşür, şeker hastalığı işte kalp rahatsızlıklarını getirir, tansiyon rahatsızlığını getirir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani aslında belki çok yaşlılıkta işte bizim dedelerimizin, büyüklerimizin olması gereken hastalıklar çok genç yaşlarda düştü artık.
Hı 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 hı.
Çok genç yaşlarda da çıkabiliyor. Sebebi de bu.
Evet, anladım.
Evet.
Tamam. Peki mesela bazı çocuklarımız da iştahsız olabiliyor ya da bazı çocuklarımız çok iştahlı olabiliyorlar.
Hı hı. Evet.
Böyle durumlarda, yani bu gibi aslında yemeğiyle ilgili uç kısımlarda biz psikolojik sebepler arayabilir miyiz? Ya da mesela ailelere bu konuyla ilgili nasıl bir paylaşımda bulunabiliriz?
Bence burada yani bir çocuğun beslenmesini etkileyen en önemli faktör aile beslenmesi.
Hı hı.
Rol model olmak. Yani eğer anne baba sağlıksız besleniyorsa, marketten sağlıksız atıştırmalıklar eve alıyorsa ve çocuk bunları görüyorsa, yani genelde deriz ya işte mesela bizim evdeki yaklaşımımız şöyledir.
Hı hı.
Çocuğumuz uyuduktan sonra eşimle illa bir kaçamak yapacaksak onun uyumasını bekleriz.
Hı hı.
Sonrasında gizli gizli böyle çocuktan gibi onun görmeyeceği bir anda Ama bu çocuk buna dahil olup onun olduğu anlarda bu oluyorsa illaki o çocuk da ondan isteyecek ve sen de eninde sonunda hayır sen yiyemezsin diyemezsin.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü sen yiyorsun.
Evet.
Sen yerken, e, çocuğuna bunu yeme demek olmuyor.
Hı hı.
O yüzden birincisi bence ailelerin yapması gereken rol model olmak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani ben o yüzden bana çok anne geliyor, çok baba geliyor. Çocuğuma iyi örnek olmak istiyorum.
Hı hı.
İşte ben evet kilo aldım, şu an obezin üstüne çıktım, sağlığım kötüye gidiyor. Bu da var size gelmemin sebebi ama asıl ben çocuğum benim gibi olmasın diye gelmek istiyorum diyorlar.
Hı. Hı hı.
Bence bu çok kıymetli bir şey. Çünkü bu gelecek nesillere de iyi aktarmak demek.
Evet.
Yani anne baba sağlıklı besleniyorsa çocuk sağlıklı beslenir. Anne baba rol model olursa çocuk o rolü güzel üstlenir.
Hı hı.
Yani siz daha iyi biliyorsunuz bunu.
Hı hı. Evet.
Ee, o şekilde bir yaklaşım olmalı. Yani iştahsız çocukta da sürekli ye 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 baskısıyla ya da işte, e, yemiyorsun o yüzden büyümüyorsun vesaire.
Hı hı.
Yani çocuğun böyle özgüvenini kıracak, kendini sevmesine, sevmemesine sebep olacak şeyler söyledikçe de çocuk iyice yemekten uzaklaşıyor, iştahsızlığı artıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ya da tam tersi iştahsız bir çocuğa bir anda yükleme yapılınca bu sefer çok kilo olan bir çocuğa ve önünü durdurulamayan bir çocuğa dönüşüyor.
Hı hı.
Ya da çok yiyen bir çocuğa yeme artık şöyle böyle dendiğinde gene ailesi tarafından bile zorbalanan bir çocuğun ileride başkaları tarafından da zorbalanması ve sonucunda gene kendini sevmemesi, bedenini sevmemesi, beden algısını yitirmesi ve kendini kötü diyetlere teslim etmesi ya da yapmayıp daha da kötüye gitmesi kilosun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani çok böyle uzun uzadıya bir konu bu gerçekten.
Hı hı. Hı hı. Evet.
O yüzden bence hani, e, gerçekten çocuk egemenliğinde atıyorum iştahsızsa da eğer sağlıkla ilgili bir sorun yaşamıyorsa, doktor kontrollerinde iyiyse tamam bu demek ki bir dönem deyip işte yiyorsa tamam, yemiyorsa işte belki başka alternatiflerle yedirebiliyor muyum diye bakmak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yemiyorsa da artık gerçekten kendi kararına bırakmak. Eğer açlıkla ilgili bir sorun yaşamıyorsak biraz ona hakimiyet vermek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Diğer durumda da porsiyonlarını ya anne baba porsiyonunda yerse bir çocuk tabii kilo alır.
Hı hı.
Ee, daha küçük porsiyonlarda yemesi gerektiğini en baştan temelden öğretmek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Eğer bunlara dikkat edilirse zaten o çocuğun ömür boyu beslenmeyle ilgili çok bir sorunu olmaz. Sağlık sorunu olmadığı sürece.
Hı hı. Tamam. Peki mesela hani dedik ya iştahsızlık olduğunda mesela e, tabii ki hani farklı yollar denemeliyiz ama belki gerek doktordan gerek diyetisyenden gerçekten o konuda destek alıp da çünkü hani boy kilo oranları oluyor çocukların ve hani bu noktada yaşıtlarının veya ay diliminin altında kaldığında da ister istemez endişe verici olabiliyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü bir yandan fiziksel gelişim anlamda geride kalmış oluyor.
Evet.
Bunun için mesela bazen böyle ee, yine dediğim gibi doktor veya diyetisyen yoluyla belki ek gıdalar, belki vitaminleri tamamlama, belki hangi konuda desteğe ihtiyacı varsa ilerlemekte faydalı olabilir.
Evet. Evet.
Çünkü hani, eee, bazen sosyal medyada da görüyoruz, böyle farklı tabaklar oluyor çocukların ilgisini çekecek, böyle sevimli görsellere sahip.
Hı hı. Evet.
Bunlar belki hani işe yarayan şeyler oluyor.
Evet.
Belki diyelim ki karnabahar yiyecek ama karnabaharın salçalı sulu yemeğini yemek yerine fırında ha-, halini seviyor oluyor belki de.
Evet.
Belki de böyle farklı yolları, yöntemleri denemek lazım. Ya da yine karnabahar örneği verdim ama diyelim ki karnabaharı köfte gibi yaptık hafif böyle ve yine hani, e, görselinde hafif değişikliklerle sonrasında çocuğun denemesini, bir tadına bakmasını isteyebiliriz.
Bence de. Hı hı.
Yani böyle biraz
Kolaylaştırmalıyız yani onun için. İlgi çekici hale.
Kesinlikle. Hani şey, ımm, ısrar etmek yerine yemen lazım, işte dediğin gibi bence çok yaralayıcı. Hani yemezsen büyüyemezsin, herkes büyüdü, sen küçük kaldın gibi şeyler gerçekten yaralayıcı.
Evet.
Ama orada mesela farklı yollarla, yöntemlerle az önce de bahsetmiştik ya, işte proteini, karbonhidratı, eee, işte yağları dengeli aldıktan sonra belki de bu dengeyi işte farklı pişirme yöntemleriyle veya farklı görsel yöntemlerle de sunmak da böyle avantajlı olabilir.
Hı hı. Evet. Evet, mutfağa çocuğu dâhil etmek de bence çok etkili oluyor.
A, güzel, evet.
Yani artık, hani, herkesin evinde şu kulelerden var, işte, Montessori kulelerinden.
Hı hı, hı hı.
Artık çocuklar tezgâha çıkabiliyor küçük yaşlardan beri ve ona bir şeyler çıkması için izin vermek, dökse de saçsa da o yemeğin yapılışına dâhil olması bence onun yemesini de artırıyor.
Evet. Hı hı, hı hı. Evet.
Ya da ek gıdaya geçtiğimiz dönemde hep bizim yedirmememiz, etrafı gerçekten kirletmesine izin vermemiz.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı.
Evet, belki her öğün sonrası duş aldırmak zorunda kalabiliriz, ben kaldım. Ama, eee, sonrasında çocuk, eee, daha iştahlı bir çocuk oluyor.
<chuckles> Evet.
Bir de iştahlı çocuk ve kilo alma, kilo almama persentil eğrisi de çok, ımm, korele olmuyor genelde.
Hı hı.
Yani çocuğun genetiği atıyorum persentilin altında başladıysa eğer o eğride devam ediyorsa aslında sorun yok demek.
Hı hı.
Ama biz hep, "A, yaşıtlarına göre daha zayıf."
Hı hı.
ya da işte yaşıtlarına göre daha kilolu gibi değerlendirmek yerine çocuğu çocuğa göre, kendine göre değerlendirmek lazım.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Diğer yaşıtlarına göre değil.
Evet.
Çünkü onun belki yaşıtlarına göre boyu uzun, o yüzden daha zayıf gözüküyor kilosu aynı kaldığı için ya da k eee, boyu daha kısa, o yüzden daha kilolu gözüküyor gibi gibi.
Olabilir. Hı hı.
O yüzden biraz doktorun, eee, dediğine göre o eğrilere dikkat etmekte de fayda var.
Hı hı. Evet, evet. Aynen.
Evet.
Peki mesela son olarak artık şu soruyu sorayım sana.
Tamam.
Aileler çocuklarına sağlıklı beslenme alışkanlıklarını kazandırırken hangi hatalara düşüyorlar ya da nasıl kazandırabilirler bunu?
Evet.
Çocukların yemekle böyle sağlıklı bir ilişki kurabilmesi için ailelerimiz neler yapabilirler?
İşte, buna sen çok iyi değindin bence az önce.
Hı hı.
İşte, hem mutfağa çocuğu dâhil etmeliyiz bence hem zaten evde de biz öncesinde, işte, gebelik öncesi sağlıksız beslenen bir aileysek o gebelik sürecinde dokuz ay iyi bir süre bence.
Hı hı. Hı hı.
Sağlıklı beslenmeye dönmek için kendimizi hazırlamalıyız.
Hı hı.
Hani, buna eş de dâhil olmalı, ben de dâhil olmalıyım.
Tamam. Hı hı.
İkimiz birlikte. Eee, bir de çocuklara hep böyle sağlıklı seçenekleri sunmalı. Biz de mutfakta haşır neşir olmalı.
Hı hı.
İşte, yemediği besini yiyebileceği şekilde artık karnabahardan pizza tabanı bile yapılıyor. Yani çeşit çeşit tarifler var.
Hı hı, hı hı. Evet.
Eee, o yüzden böyle daha dengeli tabaklar, işte, kötü bir şey bile beslenecekse, işte, o gün doğum günüyse bile o pastayı yiyecekse öncesinde sağlıklı beslemek, Sonraki günler dikkat etmek gibi.
Hı hı, Hı hı.
Hani çocuğa sonrasında da kullanabileceği özellikler kazandırmak, alışkanlıklar kazandırmak gerçekten önemli.
Hı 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 hı. Evet. Hı hı.
Bir de hep söyledim, rol model olacağız.
Evet.
Yani biz rol model olursak, biz sağlıklı beslenirsek çocuğumuz da sağlıklı beslenecek.
Hı hı. Evet.
Arkadaşları ne kadar abur cubur yerse yesin en fazla bir iki alır ama çocuk onun diğer sağlıklı şeylerin tadını bildiği için o ona daha garip gelecek.
Hı hı. Evet.
Cazip gelmez, emin olun, daha tüketilmemesi gerektiğini bildiğinde daha da sağlıklı olan seçeneklere yönelecektir mutlaka.
Evet. Ya bir de bu noktada, e, eklemek istediğim tutarlı da olmak gerekiyor.
Evet.
Yani şöyle tutarlılık, bu benim hep videolarımda değindiğim bir konu ama gerçekten diyelim ki ben çocuğuma dedim ki işte bugün çok yaş pasta yedik, onun için, e, buna hem bu saatten sonra hem de yarın biraz dikkat edelim, daha sağlıklı beslenelim, belki sebze ağırlıklı, belki protein ağırlıklı gibi.
Hı hı. Evet.
Tabii ki hani bu, e, düzeyde bir aktarım değil ama hani bunu fark ettirmek.
Evet.
Ama mesela ben çocuğuma bu sözü verdikten sonra, bunu söyledikten sonra ertesi gün de çikolatalı gofret alırsam bu sefer hem kendi sözümü tutmamış oluyorum hem çocuğum için vücuduna fazla şeker yüklemiş oluyorum.
Evet.
Yani burada da hani dediğim gibi tutarlılıktan kastım da bu gerçekten söylediğim sözün arkasında durmak ve hani onun, e, ben bunu bu şekilde yönlendirdim ve bu şekilde ilerlemek istiyorum diye bir paylaşım yapmak önemli bence.
Evet, yani annenin disiplini ya da babanın disiplini bu konuda çok önemli.
Evet. Evet.
Çok haklısın.
Aynen. Teşekkür ederim. O zaman zaman ayırdığın için, geldiğin için, davetimi kabul ettiğin için.
Ben teşekkür ederim. Ne demek, her zaman. Tabii ki keyifli bir sohbet oldu benim için de.
Evet, kesinlikle.
Umarım herkes yararlanabilir.
Umarım. Ee, var mı son eklemek istediğin herhangi bir şey?
Ee, eklemek istediğim son şey, işte çocuklarla ilgili gerçekten onların sezgisel yeme farkındalığı oluşturmaları adına diyetisyene yönlendirmek olabilir.
Hı hı.
Diyetisyene yönlendirmiyorsam sezgisel yemeği ne demek kendim öğrenip çocuğa aktarmak olabilir.
Hı hı. Evet.
Hani açlık tokluk sinyallerine göre beslenmeyi küçük yaşlarda oturtursak ileride kilo ile ilgili de sağlıkla ilgili de çok bir problem olmaz demek istiyorum.
Evet, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
O zaman, e, videomuzu kapatabiliriz.
Evet.
Görüşmek üzere, sağlıkla kalın diyelim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.